Şu ihtiyarı al onların içinden.
Tamam.
Bulamadı mıydı?
Ne yap? Buldum buldum.
Annelerinden alabildikleri mutlulukları mutlaka yavrulara aktardıkları kesindir, aşikardır. Doyumsuz bir mutluluk alırlar. Mutlu olurlar, sevinirler ve onu her yönüyle de zaten belirtirler sizlere. Çünkü anne içerisinde ki mutluluğu yavrularla paylaşması çok olağandır. Ve yavrular üşür mü diye sorarsanız şöyle, tüy yapıları en belirleyici faktörlerden birisi kangal köpekleridir. Yani soğuk iklimlere dayanıklı işte Samoyed, Sibirya kurdu, Kangal, New Holland gibi köpek cinsleri soğuğa karşı oldukça toleranslıdırlar. Arkadaşlar, ince tüylere sahip köpekler ise en çok üşüyen tiplerdir. Bizimkiler karasala yüksek merkezlere alışık olduğu için, buna göre yaratılış özellikleri olduğu için sistematik olarak bunların üşüme oranları sıfırdır. Şimdi siyah kahverengi gibi koyu renklerde tüylere sahip olan köpekler güneş ışığını dahi absorbe ettikleri kesindir. Ve dolayısıyla açık renkli tüylere sahip köpekler oranda daha az üşürler. Yani üşüme anlamında mutlaka tüy oranlarının önemi. Bir kere kar ve soğuk, yani kangallarda özellikle üşümeleri kaslarda yorgunluğa, zayıflığa neden olabilir. Köpeklerin hareketlerinde uyuşukluklara yol açabilir. Üşüyen köpekler nasıl yatar sorusunun veya yanıtı da bu belirti gizliliğidir. Köpekler üşüdüklerinde kıvrılarak yatma eğilimine Eğiliminde olurlar. Üşüyen köpekler patilerini soğuk zemine mümkün olduğunca değdirmek istemezler. Yürümeye çalıştıkları için soğuk havalarda köpekler biraz daha dengesiz hareket ederler. Zaten siz hareket manevralarını onlar yürüdükçe dengesizce izleme şansınız olur mutlaka. Köpeklerin üşüdüğünü anlamanın bir yolu da kulaklarını kontrol etmektir. Yani özellikle soğukta kalan, üşüyen köpeklerin kulakları aynı zamanda karın bölgeleri soğuk olabilir. Bunu hissedersiniz. Her tavırlarıyla, her davranışlarıyla, sizlere verileriyle, etki tepki meselesi hareketliliğiyle mutlaka bunu gözlemlersiniz. Aynı zamanda karın bölgelerine baktığınızda üşüyen köpekler sızlanabilir. Havlarken ağlar gibi ses çıkarabilir. Bazı köpeklerin sahiplerini havlayarak haber vermeye çalışması muhtemeldir. Yani köpeklerin üşüme belirtileri arasında huzursuzluk, tedirginlik, işte çığırtkanlık davranışlarını çok rahat görebilirsiniz. Ve bunun içerisinde huzursuzluklarını görebilirsiniz. Sığınmak istedikleri sığınaklara girmeye çalıştıklarını gözlemleyebilirsiniz. Orada üretici şahıs onlarla buradaki mutlaka belirgin frekansları yakalayabilmesi lazım. Buna göre de zaten alanlarını, bulundukları yerleri çok rahat mobilize olmasını sağlamaya çalışın. Muhafaza noktalarını çok iyi destekleyin ve üşümelerine mümkün mertebe engel olun.